Hoş geldiniz. Bugün e, modern bilim anlayışımızın temellerinde yatan oldukça etkili bir akımı, yani pozitivist felsefeyi konuşacağız. Biraz kökenlerine ineceğiz, onu besleyen düşünürler kimlerdi, hangi fikirler vardı bunları inceleyeceğiz.
Evet ve sanırım temel sorumuz da şu olacak, bu pozitivist düşüncenin felsefi D N A'sı yani genetik kodu nedir? Francis Bacon'ın deneyciliği var. David Hume'un o meşhur nedensellik sorgulaması, Immanuel Kant'ın bilginin sınırlarına dair getirdiği eleştiri, bir de Ernst Mach'ın duyumculuğu. Yani bu kilometre taşı düşünürlerin görüşleri pozitivizmi nasıl şey, ne ölçüde şekillendirdi? Tartışmamız da zaten hani bu düşünürlerin temel metinlerine ve pozitivizmin entelektüel kaynaklarını irdeleyen materyallere dayanacak.
Ben bu tartışmada e, pozitivizmin ana damarının aslında Francis Bacon ve David Hume'un başlattığı o güçlü deneyici gelenek ile Ernst Mach'ın daha radikal duyumculuğunda yattığını savunacağım. Yani demek istediğim bilginin temelinin deneyim ve gözlem olduğu fikrinin altını çizeceğim daha çok.
Ben ise hmm, biraz daha farklı bir noktadayım açıkçası. Bence pozitivizmin entelektüel çerçevesinin oluşumunda Immanuel Kant'ın rolü çok daha merkezi, yani göz ardı edilemez. Kant'ın bilginin sınırlarını çizerken deneyimciliği aşan aklın rolünü vurgulayan eleştirel felsefesi belki de pozitivizmin farkında bile olmadan üzerine kurulduğu asıl zemini oluşturmuştur diye düşünüyorum.
Şimdi pozitivist yaklaşımın kalbinde yatan fikir aslında oldukça net. Güvenilir bilginin kaynağı şey, deneyim ve dikkatli gözlemdir. Bu çizginin öncülerinden biri elbette Francis Bacon. Bacon, Novum Organum'da o dönem için gerçekten devrimci bir şey söyledi. Bilgiyi eski otoritelerin veya hani soyut mantık oyunlarının değil, doğanın doğrudan sabırlı ve yöntemli bir şekilde incelenmesinin ürünü olarak görmemiz gerektiğini savundu. Zihnimizin bizi yanıltabilecek eğilimlerine, ön yargılarımıza ki bunlara meşhur putlar yani idola adını verdi karşıda bizi uyardı. Yani diyor ki doğru bilgiye ulaşmak için önce bu zihinsel engelleri fark etmemiz, şey bunları aşmamız gerek. Bu dogmalara karşı deneyimin ve tümevarımsal akıl yürütmenin önceliğini vurgulayan pozitivizmin o deneysel ruhunun ilk güçlü ifadesiydi bence. Ardından David Hume geliyor ki yani onun etkisi belki daha da sarsıcı oldu. Hume, insan doğası üzerine bir incelemede bilgiyi ikiye ayırdı. Canlı, doğrudan deneyimlerimiz olan izlenimler ve bunların zihnimizdeki daha soluk kopyaları olan fikirler. Ve dedi ki, eğer bir fikir bir izlenime geri götürülemiyorsa o fikir anlamsızdır. Bu açıkçası metafiziğe vurulmuş büyük bir darbeydi. Daha da önemlisi nedensellik kavramını ele aldı.
İki olay arasında gözlemlediğimiz tek şeyin sürekli bir ardışıklık olduğunu, hani arada zorunlu bir bağ olmadığını söyledi. Neden-sonuç ilişkisi dediğimiz şeyin aslında zihnimizin bu sürekli birliktelikten kaynaklanan bir alışkanlığı, yani bir beklentisi olduğunu iddia etti. Bu sadece felsefi bir egzersiz değildi. Bilimsel yasa dediğimiz şeyin doğasını temelden sorguluyordu ve pozitivizmin neden sadece gözlemlenebilir olgulara odaklanması gerektiğini oldukça güçlü bir şekilde temellendiriyordu. Son halka olarak Ernst Mach'a bakarsak, o bu deneyci çizgiyi daha da ileri taşıdı. Duyumların analizinde bilginin en temel yapı taşının duyumlar olduğunu savundu. Tüm bilimsel kavramların ve yasaların amacının bu duyusal deneyimleri en basit, en kullanışlı şekilde özetlemek olduğunu söyledi. İşte buna meşhur düşünce ekonomisi, yani Gedankenekonomi ilkesi adını verdi. Yani Mach için bilim, gerçeğin en karmaşık haritasını çizmek değil, bize yol gösteren en basit, en kullanışlı krokiyi sunmaktır. Bu yaklaşım, bilimi her türlü metafizik veya işte deneyimlenemeyen unsurdan, mesela Newton'un mutlak uzay ve zamanı gibi arındırmayı hedefliyordu ve Viyana Çevresi gibi yirminci yüzyıl pozitivistlerini doğrudan etkiledi. Kısacası Bacon, Hume ve Mach, deneyim, gözlem, olgu ve ekonomik betimleme üzerine kurulu metafiziği dışlayan tutarlı bir hat oluşturuyor bana göre.
Bu deneyci hattın önemini elbette yadsımıyorum. Yani katkıları çok büyük. Ancak pozitivizmi sadece bu çizginin bir devamı olarak görmek bence de hikayenin en kritik parçasını eksik bırakıyor. Neden? Çünkü Hume'ın o sarsıcı nedensellik eleştirisi, evet metafiziği sarstı ama aynı zamanda bilimin kendisini de bir krize soktu. Eğer neden-sonuç ilişkisi sadece bir alışkanlıksa, o zaman bilimsel yasaların evrensellik ve zorunluluk iddiası neye dayanacak? Bilimsel öngörü nasıl mümkün olacak? İşte tam bu entelektüel kriz anında Immanuel Kant sahneye çıkıyor. Saf aklın eleştirisi tam da Hume'ın yarattığı bu şüpheciliğe bir cevap niteliğindedir aslında. Kant dedi ki, evet bilgi deneyimle başlar. Ancak deneyimden türemez. Deneyimi anlamlı bir bütün haline getiren, onu aslında mümkün kılan zihinsel yapılarımız vardır. Bunlar deneyimden önce gelen, yani a priori olan yapılardır. Leri.
Nedensellik bunlardan sadece biridir. Kant'ın o meşhur içeriksiz düşünceler boştur, kavramsız görüler kördür sözü tam da bunu ifade eder. Ne salt akıl ne de salt deneyim tek başına bilgi üretebilir. İkisi bir arada çalışmak zorundadır. Kant'ın sentetik a priori dediği şey, yani hem yeni bilgi veren sentetik hem de deneyimden bağımsız olarak zorunlu olan a priori yargılar, örneğin her olayın bir nedeni vardır gibi aslında bilimsel düşüncenin temelindeki önermeleri meşrulaştırma çabasıydı.
Hume'un sadece alışkanlık dediği şeye Kant mantıksal bir zorunluluk, deneyimin bir koşulu statüsü eriyordu. Dahası Kant'ın fenomenon yani bize göründüğü şekliyle dünya ve noumenon yani kendi içinde ne olduğunu bilemeyeceğimiz dünya ayrımı bilginin sınırlarını net bir şekilde çizdi. Bilebileceğimiz tek şey bileyim dünyasıdır. Fenomenon. Metafizik iddialar yani Noumenon'un hakkında konuşma çabası bu sınırların ötesine geçtiği için boştur. Bu, pozitivizmin metafizik karşıtlığına çok sağlam bir felsefi temel sundu. Ama bunu saf deneyimcilikle değil, aklın kurucu rolünü vurgulayarak yaptı. İşte Mach'ın duyumculuğu, Kant'ın kurduğu bu akıl artı deneyim dengesini bozarak bilgiyi tekrar sadece duyusal verilere indirgiyor ve sanki Hume'un pozisyonuna geri dönüyor gibi görünüyor. Bu yüzden diyorum ki pozitivizmin asıl entelektüel mimarı belki farkında olsalar da olmasalar da Kant'tır.
Peki, deneyiciliğin mirası ve sınırları konusuna biraz daha yakından bakalım o zaman. Bacon'ın doğayı doğrudan gözlemleme ve putlardan arınma çağrısı, Hume'un deneyime dayanmayan iddiaları anlamsız bulması, bunlar bilginin merkezine gözlemi ve deneyi yerleştiren, hani bilimsel yöntemin temelini atan adımlar. Pozitivizmin ruhu tam da burada yatıyor. İddialarımız gözlemlenebilir olgularla desteklenmeli, test edilebilir olmalı. Kant'ın a priori yapıları fikri, evet felsefi olarak ne kadar güçlü olursa olsun, doğrudan deneyime dayanmadığı için katı bir pozitivist için her zaman biraz şüpheli kalmaz mı? Yani deneyimden gelmeyen bir bilgi kaynağını kabul etmek, pozitivizmin temel ilkesiyle çelişiyor gibi duruyor sanki.
İşte tam burada farklı düşünüyoruz aslında. Bacon'ın iyimserliği doğayı anlamak için bir başlangıç noktasıydı belki ama Hume'un vardığı şüphecilik, bilimin üzerine inşa edileceği sağlam bir temel sunamadı. Aksine tümevarımın yani tek tek gözlemlerden genel yasalara gitmenin ve nedenselliğin rasyonel dayanağını sorgulayarak bir tür boşluk yarattı. Kant'ın dehası işte bu boşluğu doldurmasında yatıyor. Deneyimin kendisinin ancak zihnin a priori yapıları, uzay, zaman ve özellikle nedensellik gibi kategoriler sayesinde mümkün olduğunu göstererek bilime yeniden felsefi bir meşruiyet kazandırdı. Yani bu yapılar deneyimden önce gelir çünkü onlar olmadan deneyim dediğimiz şey sadece anlamsız bir veri yığını olurdu. Pozitivizmin en sevdiği argümanlardan biri olan metafizik eleştirisi bile aslında Kant'ın bilginin sınırlarını tam da bu fenomenal dünya ile çizmesi sayesinde bu kadar güçlü bir felsefi argüman haline geldi. Yani pozitivizm e, adeta Kant'ın attığı temeller üzerinde yükseliyor ama o temeli atan aklın kurucu rolünü biraz görmezden geliyor gibi.
Bu deneyimcilik meselesi bizi kaçınılmaz olarak nedensellik sorununa getiriyor tabii.
Hume'un nedenselliği sadece zihinsel bir alışkanlığa indirgemesi, bence pozitivizmin neden olguları betimlemeye odaklandığını anlamak için gerçekten kritik. Eğer olaylar arasında gözlemlenebilir zorunlu bir bağ yoksa, o zaman bilimsel yasaların amacı bu zorunluluğu keşfetmek değil, sadece gözlenen düzenlilikleri mümkün olduğunca genel ve basit bir şekilde ifade etmek olmalı. Yani güneş her zaman doğudan doğar demek, gelecekte de bunun zorunlu olarak böyle olacağını iddia etmek yerine, şimdiye kadarki gözlemlerimizin tutarlı bir özeti haline geliyor. Gözlenen örüntü yeterli. Kant'ın nedenselliği deneyimin a priori bir kategorisi, yani zihnimizin dünyaya dayattığı bir yapı olarak görmesi, şey, deneyimci bakış açısından biraz fazla metafizik kokuyor sanki. Deneyimin kendisinden çıkarılamayan bir ilkeyi nasıl temel alabiliriz ki?
Ama Hume'un yaklaşımı bilimsel pratiği açıklamakta yetersiz kalıyor, değil mi? Yani neden sadece geçmişte gözlemlediğimiz düzenliliklere dayanarak geleceğe dair öngörülerde bulunabiliyoruz? Bilim sadece geçmişi özetlemekle kalmaz, geleceği de tahmin etmeye çalışır. Alışkanlık tek başına bu öngörü gücünü nasıl açıklayabilir? İşte Kant burada devreye giriyor ve diyor ki, nedensellik bir alışkanlık değil, deneyimin mümkün olmasının koşuludur. Biz dünyayı zaten neden-sonuç ilişkileri ağı içinde algılarız. Bu, zihnimizin deneyime uyguladığı temel bir şemadır. Deneyimden çıkardığımız bir sonuç değil. Dolayısıyla nedensellik keyfi bir psikolojik eğilim değil, dünyayı anlamlı bir bütün olarak kavramamızı sağlayan zorunlu bir mantıksal yapıdır. Bu yapı olmadan bilimsel bilgi, yani yasalara dayalı öngörücü bilgi inşa edilemezdi. Kant, Hume'un yarattığı problemi nedenselliği deneyimin temeline yerleştirerek çözdü aslında.
Peki Ernst Mach bu resimde nerede duruyor? Bence Mach, Hume'un radikal deneyci çizgisini alıp on dokuzuncu yüzyıl sonu fiziği bağlamında yeniden yorumluyor ve hatta daha da keskinleştiriyor. Bilginin temelini tamamen duyumlara indirgiyor. Ben dediğimiz şey bile ona göre duyusal öğelerin geçici bir toplamından ibaret. Bilimsel kavramlar ve yasalarsa bu duyumları en verimli, en ekonomik şekilde organize etme araçları. İşte o meşhur düşünce ekonomisi ilkesi. Amacı en az çabayla en fazla deneyimi kapsamak ve açıklamak. Newton'un mutlak uzay ve zaman gibi doğrudan duyumsanamayan kavramlarına karşı çıkışı da tam bu yüzden. Eğer bir kavram duyusal deneyime geri götürülemiyorsa veya deneyimi ekonomik bir şekilde düzenlemeye hizmet etmiyorsa o bilimsel değildir, metafiziktir diyor. Viyana çevresinin onu manifestolarında öncü bir esin kaynağı olarak görmesi hiç tesadüf değil. Mach, pozitivizmin yirminci yüzyıldaki mantıksal pozitivizm formuna giden yolda çok önemli bir köprüydü bence.
Hmm.
Mach'ın fenomenalizminin, yani her şeyi duyumlara indirgeme çabasının, Kant'ın fenomen-noumenon ayrımının oldukça basitleştirilmiş ve hatta belki de çarpıtılmış bir versiyonu olduğunu düşünüyorum. Evet, Mach da bilgi sınırlarını deneyimle çiziyor gibi görünüyor ama Kant'ın asıl vurguladığı noktayı, yani aklın bu deneyimi aktif olarak şekillendirdiği fikrini tamamen dışlıyor. Kant için deneyim sadece pasif bir şekilde alınan duyumlar yığını değildi, akıl kategorileriyle bu yığına bir yapı, bir düzen veriyordu. Mach ise bilgiyi neredeyse tamamen pasif bir duyusal alımlamaya indirgiyor. Bu biraz Kant'ın Hume'a karşı özenle kurduğu o diyalektik dengeyi yıkıp tekrar Hume'un daha naif deneyimciliğine dönmek gibi. Viyana çevresinin Mach'ı benimsemesi aslında Kantçı felsefenin o eleştirel derinliğini ve aklın kurucu rolüne yaptığı vurguyu programlarından çıkarmaları anlamına geliyordu bir bakıma. Yani Mach, Kant'ın açtığı geniş yoldan ziyade Hume'un daha dar, belki daha ekonomik ama felsefi olarak daha az tatmin edici patikasına geri dönüyor gibi geliyor bana.
Son olarak bilimin amacı ve niteliği konusuna gelelim istersen. Bacon'dan Mach'a uzanan deneyci pozitivist çizgide bilimin amacı oldukça pragmatik görünüyor. Bacon için doğayı anlamak, onu kontrol etmek ve işte insanın refahı için kullanmaktı. Mach için ise amaç, karmaşık görünen olguları en basit, en ekonomik şekilde betimlemek ve özetlemekti. Mach'a göre bilimsel teoriler gerçekliğin fotoğrafı değil, deneyimlerimizi düzenlememize yarayan, işimizi kolaylaştıran zihinsel araçlardır, bir nevi kısa yollardır. Düşünce ekonomisi tam da bunu ifade ediyor. Gereksiz varsayımlardan, metafizik spekülasyonlardan kaçınarak gözlemlenebilir olanı en verimli şekilde temsil etmek. Bu, bilimi ayakları yere basan, somut ve kullanışlı bir faaliyet olarak görme eğilimini yansıtıyor.
Bu bakış açısı bilimin önemli bir yönünü, yani betimleyici ve düzenleyici işlevini vurguluyor doğru. Ancak Kant bize bilimin bundan daha fazlası olduğunu gösterdi. Bilim sadece olguları kaydetmekle veya ekonomik şekilde özetlemekle kalmaz, zihnin a priori kategorileri aracılığıyla deneyim dünyasını aktif olarak kurar ve anlamlandırır. Bilim, olguları yöneten, onları anlaşılır kılan üniversal ve zorunlu yasalara ulaşmaya çalışır. Bu yasalar sadece bir betimleme veya zihinsel bir kolaylık değildir, dünyanın rasyonel yapısının bir ifadesidir aslında. Pozitivizmin özellikle Mach'çı etkisinin altında betimlemeye ve ekonomiye bu kadar güçlü bir vurgu yapması, bilimin bu derin, kurucu, açıklayıcı ve belki de normatif boyutunu, yani sadece nasıl olduğunu değil, neden böyle olması gerektiğini araştıran yönünü göz ardı etme riskini taşıyor bence.
Kant'ın çerçevesinde bilim sadece bir araç değil, aynı zamanda aklın dünyayı anlama ve yapılandırma gücünün bir tezahürüdür.
Özetlemek gerekirse benim perspektifimden pozitivizmin felsefi kökleri şey sağlam bir şekilde Bacon'ın deneysel yöntem çağrısında, Hume'un metafiziği sarsan eleştirilerinde ve Mach'ın duyumları ve düşünce ekonomisini merkeze alan yaklaşımında bulunuyor. Deneycilik, gözlemlenebilirlik ilkesi, nedenselliğe getirilen eleştirel bakış ve bilginin ekonomik temsili fikri, yani bu akımın D N A'sını oluşturuyor diyebilirim. Kant'ın felsefesi kuşkusuz bu tartışmaya derinlik katıyor, evet, ancak pozitivizmin ana motivasyonunun ve yöneliminin deneyimden yola çıkan ve olgulara odaklanan bu gelenek olduğunu düşünüyorum.
Deneyci geleneğin pozitivizm üzerindeki biçimlendirici etkisi elbette ki tartışılmaz. Ancak benim vurgulamak istediğim nokta şu. Immanuel Kant'ın eleştirel felsefesi olmadan, pozitivizmin en temel iddialarından olan bilginin sınırları, bilimsel bilginin imkanı ve özellikle de metafiziğe yönelttiği eleştirinin felsefi temelleri biraz havada kalırdı. Kant, bilginin deneyimsel koşullarını ve aynı zamanda aklın bu deneyimi yapılandıran rolünü ortaya koyarak hem bilime sağlam bir zemin sundu hem de onun sınırlarını çizdi. Modern bilim felsefesinin ve dolayısıyla pozitivizmin yeşerebileceği entelektüel toprağı hazırlayan büyük ölçüde Kant'tır bana kalırsa. Pozitivizm, bu zengin Kantçı mirasın bazı unsurlarını, özellikle sınırlama ve eleştiri boyutunu alıp kullanırken, aklın kurucu rolü tipi diğer hayati unsurları biraz ihmal etmiştir.
Sonuç olarak pozitivizmin felsefi temellerini anlamaya çalışmak aslında Bacon, Hume, Kant ve Mach gibi devasa düşünürlerin bilgi, deneyim, akıl ve bilimin doğası gibi konularda ne kadar farklı ama aynı zamanda birbiriyle diyalog halinde olan pozisyonlar geliştirdiğini görmemizi sağlıyor. Bu farklılıklar ve aralarındaki gerilimler, pozitivizmin öyle monolitik, tek tip bir akım olmadığını, kendi içinde önemli felsefi tartışmaları ve farklı vurguları barındırdığını gösteriyor.
Kesinlikle katılıyorum. Bugün ele aldığımız materyaller bu düşünürlerin argümanlarının zenginliğini, birbirleriyle olan örtük veya açık etkileşimlerini ve pozitivizmin şekillenmesindeki rollerinin ne kadar karmaşık olduğunu ortaya koyuyor. Yani üzerine düşünülecek, keşfedilecek daha pek çok katman var gerçekten. Farklı perspektifleri tartmak bu karmaşık entelektüel tarihi daha derinlemesine kavramamıza yardımcı oluyor diye düşünüyorum.